Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde aktif olarak bağlama çalacağız. Hepimize kolay gelsin. Şimdi dersimize başlayalım. Bağlamayı düzgün şekilde tutmak, çalmaya geçmeden önce yapılması gereken ilk kuraldır. Bağlamanın teknesinin arka kısmı bu şekilde sağ karın boşluğumuza oturtulur ve yine sağ elimiz teknenin üzerinden sarkıtılır. Bağlamayı bu şekilde dengelemiş ve sol elimizi boşa çıkarmış oluruz. Eğer bağlamayı şu şekilde tutarsanız hem bağlamayı çalmakta zorlanır hem de bedensel ağrılarınız, örneğin bel ağrısı, kol ağrısı gibi sorunlar ortaya çıkar. Bu nedenle bağlama çalarken zaman zaman bağlama tutuşunuzu kontrol edin. Evet, şimdi bağlama çalmaya başlayabiliriz. İlk olarak mızrap vuruşlarını göreceğiz. Genel olarak altı gruba ayrılan nota kalıplarının mızrap vuruş şekli ve yönü sabittir, değişmez. Şimdi bu nota kalıplarını ve vuruş şekillerini görelim. İlk kalıbımız bir dörtlük notadan oluşmuş kalıptır ve vuruş yönü aşağı şeklindedir. İkinci kalıbımız iki sekizlik notadan oluşur ve mızrap vuruş yönü aşağı yukarı şeklindedir. Üçüncü kalıbımız bir sekizlik ve iki on altılık notadan oluşan kalıptır. Mızrap vuruş yönü aşağı, aşağı yukarı şeklindedir. Dördüncü kalıbımız iki on altılık ve bir sekizlik notayla oluşturulmuştur. Mızrap vuruş yönü ise aşağı, yukarı, aşağı şeklindedir. Beşinci kalıbımız dört tane on altılık notanın oluşturduğu kalıptır ve bu kalıbın mızrap vuruş yönü aşağı yukarı, aşağı yukarı şeklindedir. Ve son nota kalıbımız senkop olarak da adlandırılan bir on altılık, bir sekizlik ve bir on altılıktan oluşmuş kalıptır. Bu nota kalıbının mızrap vuruş yönü ise aşağı yukarı, yukarı şeklindedir. Evet arkadaşlar, genel olarak altı farklı şekilde düzenlenmiş nota kalıplarını ve onların vuruş şekillerini basitçe öğrendik. Sizler de bağlama üzerinde bu vuruş şekillerini boş tel üzerinde çalışabilirsiniz. Şimdi mızrap vuruş çalışmalarımıza geçelim. Bu çalışmamız dört dörtlük yazılmıştır. Yani bir ölçü içerisinde süre değeri olarak dört tane dörtlük nota bulunmaktadır.
Notaların altında yazan numaralar ise bağlama üzerindeki notaları hangi parmak numaraları ile çalacağımızı göstermektedir. Ayrıca çalışmanın sonunda tekrar işareti bulunmaktadır. Bu işareti görünce eser ilk baştan tekrar çalınıp bitirilir. İlk önce bu eserin bonasını yapalım.
La, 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 re, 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 la, la, re, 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 la, re, sol, la, la, re, re, la, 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 re, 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 la, la, re, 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 la, re, sol, la, la, re, re, la.
Şimdi eserin tümünü çalalım ve çalarken de sesimiz ile solfejini de yapalım. La, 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 re, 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 la, la, re, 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 la, re, sol, la, la, re, re, la, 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 re, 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 la, la, re, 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 la, re, sol, la, la, re, re, la. Şimdi bu eserin tamamını çalalım. Ve bu eseri çalarken mızrap vuruşlarımızın yönüne, seslerin temiz çıkmasına ve bağlama tutuşumuza dikkat edelim. Şimdi ikinci çalışmamıza geçelim. Bu çalışmamız dört dörtlük olarak yazılmıştır. Ek olarak çalışmanın sonunda bir çift ölçü çizgisi göreceksiniz. Bu işaret eserin bittiğini gösterir. Şimdi çalmadan önce her zaman olduğu gibi çalışmanın bonasını yapalım. Mi, mi, re, re, mi, re, mi, re, re, do, do, re, do, re, do, do, si, si, do, si, do, si, si, la, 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 sol, la. Şimdi eserimizi solfej yaparak çalalım.
Mi, mi, re, re, mi, re, mi,
Re, re, do, do, re, do, re, do, do, si, si, do, si, do, si, si, la, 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 sol, la. Şimdi çalışmayı biraz daha hızlı çalacağım. Evet arkadaşlar, şimdiki çalışmamız diğer iki çalışmamıza göre biraz daha zordur. İki dörtlük yazılmış bu çalışmanın ayrıca donanım kısmında, yani sol anahtarının olduğu kısımda si bemol iki notası bulunmaktadır. Donanım kısmında yazan nota değiştirici hangi notaya yazıldıysa çalışma boyunca o notanın değiştireçli hali çalınır. Si bemol iki notası birinci telde si ile si bemol perdeleri arasında kalan notadır. Evet arkadaşlar, şimdi çalışmanın bonasını yapalım. Sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, re, re, mi, do, si, do, re, si, la, si, do, si, la, si, sol, la. Şimdi ise çalışmanın tümünü solfej yaparak çalalım. Sol, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, re, re, mi, do, si, do, re, si, la, si, do, si, la, si, sol, la. Şimdi çalışmanın tümünü çalacağız. Arkadaşlar, size tavsiyem bu çalışmayı sık sık tekrar etmeniz olacaktır. Böylelikle bağlama tutuşunuzu ve bağlama sapı üzerindeki hakimiyetinizi geliştirecek, bağlama öğrenim temelini doğru şekilde oluşturmuş olacaksınız. Arkadaşlar, bugünün son çalışmasına geldik. Bu son çalışmamız ile birlikte mızrap vuruşu çalışmalarımızı bitireceğiz. Ve sonrasında halk türkülerinden örnekler ile bir sonraki dersimize devam edeceğiz. Bu çalışmamız dört dörtlük olarak yazılmıştır. Ek olarak yine bu çalışmada yeni nota ve ritim kalıpları göreceksiniz. Çalmaya başlamadan önce notaların düzenlenişini tekrar inceleyelim.
Eserin ilk kalıbı bir sekizlik ve iki on altılık süreden oluşmuş nota kalıbıdır. Bu kalıbın mızrap vuruşu üst, üst alt şeklindedir. Bir başka yeni nota kalıbımız ise üçüncü ölçünün üçüncü kalıbı olan ve dört tane on altılık süreden oluşmuş nota kalıbıdır. Bu kalıbın mızrap vuruşu üst alt üst alt şeklindedir. Çalarken kolaylık olması bakımından yeni nota kalıplarının üzerine mızrap vuruş yönleri yazılmıştır. Tekrar etmek amacı ile bir önceki dersin notlarını çalışabilirsiniz. Şimdi bu çalışmanın bonasını yapalım.
La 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 sol sol la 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 sol sol la fa sol mi fa re es sol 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 fa fa mi fa mi fa re es re do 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 re re re.
Şimdi bu çalışmamızı solfej yaparak çalalım.
La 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 sol sol la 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 sol sol la fa sol mi fa re sol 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 fa fa mi fa mi fa re re do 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 re re re.
Şimdi çalışmayı biraz daha hızlı çalacağım. Ve bu dersin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.